KTÜ TV YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Zeynep Merhaba. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'ndayız ve bugün KTÜ TV ekibi olarak fuara katılan Türkiye'nin önde gelen firma ve kurumlarıyla buluşacağız. Aynı zamanda öğrencilerle sohbet edeceğiz. Haydi gelin birlikte fuarı gezelim. Öncelikle bu yıl dördüncüsü düzenlenen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'na hoş geldiniz. Fuarla ilgili genel duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bu dördüncü düzenlenen fuarımıza biz bütün hepsine İletişim Başkanlığı olarak standımızı açtık. Burada da yoğun bir katılım görüyoruz inşallah. Biz başkanlığımızın burada faaliyetleri hakkında gençlerimize bilgiler veriyoruz. Okudukları bölümlere göre iş imkanları bizim başkanlığımızda nereler olabilir veyahut da hangi kurumlarda iş bulabilir? Bununla ilgili yoğun bir şekilde gençlerimizin sorularına cevap veriyoruz biz burada. Bayağı da bir başkanlığımıza yoğun talep var bu konuda. Çünkü bizim kendimizin yapmış olduğu kariyer tanıtım günleri kitabımız var. Ve bunun içinde de biz İletişim Başkanlığı'na hangi bölümlerden, hangi branşlardan personel alıyoruz, KPSS ile mi, sınavla mı? Hepsini biz burada yayınladık. Bayağı da ilgi görüyoruz bununla ilgili. Katılım da oranımız da yüksek. Bununla ilgili KTÜ'ye de teşekkür ediyoruz ev sahipliğinden dolayı. Her şey güzel gidiyor.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve kurumunuzu tanıtabilir misiniz?
Evet, ben öğretim görevlisi Yakup Ayal, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin turizm markası olan Koru Otel'in genel müdürüyüm. Üniversitemizin turizm alanındaki faaliyetlerini tüm Trabzon'umuza, paydaşlarımızla beraber nitelikli bir hizmet sunmak üzere ekibimizle birlikte profesyonelce hem turizm öğrencilerimiz hem de çalışanlarımıza sunmaya çalışıyoruz.
Peki üniversitemizin ev sahipliğini yaptığı Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu fuar sizin beklentilerinizi karşıladı mı?
Evet, çok verimli bir fuar geçiriyoruz. Esasında kariyer fuarları piyasadaki ihtiyaç duyulan nitelikli insan kaynağının yetişmesinde çok önemli bir basamak. Mezuniyet aşamasındaki öğrencilerimizin veya sektöre ilgi duyan insan kaynaklarının direkt ilgili yetkililerden bilgi alabildiği veya çalışma fırsatları hakkında görüşlerini alabildiği çok güzel bir buluşma noktası. Biz de Koru Otel olarak öğrencilerimizin bizlerde staj yapması veya part-time çalışma, yaz sezonundaki artan turizm faaliyetlerinde değerlendirebileceğimiz insan kaynaklarına ulaşabilmek adına biz de bir QR etiket hazırladık. Şöyle size göstermek istiyorum. Burada biz çevre ve sürdürülebilirlik politikalarımız kapsamında kağıdı kullanmıyoruz. Şirketimizin çevre politikalarına atıfta bulunmak ve dijital dünyaya uyumluluğumuzu göstermek adına QR kodlarla beraber öğrencilerin CV'lerini topluyoruz. Ve ileriki aşamalarda değerlendireceğimiz CV'lerden öğrencilerimiz bizlerle beraber çalışma imkanları bulacaklar ve kariyerlerinde üst düzey yetkin insanlara hizmet ederek turizm alanında güzel fırsatlar elde edeceklerini düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki bu fuara katılan öğrencileri standınızda neler bekliyor? Bunları da bize açıklayabilir misiniz?
Evet, öncelikle şunu bahsetmek istiyorum. Biz Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'nın altın sponsoruyuz. Plaketimizle karşılıyoruz öğrencilerimizi ve öğrencilerimizi standımıza ziyaret ettiklerinde satış pazarlama müdürümüz, rezervasyon sorumlumuzla birlikte turizm sektöründe nitelikli insan kaynağında hangi niteliklerin olması gerekiyor ve biz kurum olarak hangi alanlarda hizmetler veriyoruz, bunları tanıtıyoruz. Ve öğrencilerimize küçük hediyeler hazırladık. Kalem, kupa, ikramlarımızla beraber ve özellikle de yöresel kültürümüzü tanıtmak için oluşturduğumuz Temel ve Fadime köşesiyle onlara bir fuarda hatıra fotoğrafı çekilme köşesi sunduk. Biliyorsunuz üniversitemiz 30 bini aşkın öğrencisiyle Türkiye'nin köklü geçmişe sahip üniversitelerinden biri. Dolayısıyla ülkemizin coğrafyasındaki her kültürden gelen öğrencimize Trabzon'daki yerel kültürümüze tanıtma imkanı sunuyoruz. Dolayısıyla üniversitemizin turizm markası olarak turizmde nitelikli hizmetin sunulması ve Trabzon'daki turizm paydaşlarıyla birlikte Trabzon'u, kültürümüzü ve köklü geçmişe sahip Karadeniz Teknik Üniversitesi'ni tanıtmaya misyonuyla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve kurumunuzu tanıtır mısınız?
Trabzon İl Sağlık Müdürlüğü adına buraya geldik. Sağlık memuruyum. İl Sağlık Müdürlüğü'nde eğitim biriminde görev yapıyorum. Burada çeşitli arkadaşlarımız, herkes kendi alanını tanıtıyor. Ben de stajlar, öğrenci stajları ile ilgili, yani yeni adıyla uygulamalı eğitimler ile ilgili öğrencileri bilgilendirmeye çalışıyorum. Gerek Cumhurbaşkanlığımıza, gerekse bu fuarı burada düzenlenmesinde emeği geçen Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Kendimizi burada İl Sağlık Müdürlüğü olarak güzel bir şekilde anlatabildik. Hala devam ediyoruz. Öğrencilerin katılımı çok yoğun. Bütün okullara bildirim yapılmış galiba. Çünkü hepsi burada bütün staj yaptırdıklarımız, yaptıracaklarımız öğrencileri rastlıyoruz. Bizden bilgi alıyorlar. Biz de memnuniyetle onlara düşüncelerimizi, deneyimlerimizi aktarmaya çalışıyoruz.
Öncelikle bugün dördüncüsü düzenlenen dokkaf Kariyer Fuarı'na hoş geldiniz. Öğrencilerin Hacı Abdullahoğlu restorasyona etkileri neler, size hani izlenimleri neler, beğendiler mi, anlaştınız mı, iletişiminiz nasıldı? Kısaca bunlardan bahseder misiniz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye'deki restorasyon algısını insanlar çok kötü bir anlamda bakıyorlar restorasyona. İşte hani yapılamıyor gibi bakıyorlar. Biz bu algıyı biraz yıkmak istiyoruz. Zaten yaptığımız işlerden de bu belli oluyor. Gelen öğrenciler de iş bulma konusunda kaygılılar. dokkaf o anlamda çok iyi. Firmalarla birebir iletişim sağlanıyor. Bu şekilde hem onlar CV'lerini bize ulaştırmış oluyor, hem de biz istihdam olarak onlara yarar sağlamış oluyoruz. Bizim ufak bir etkinliğimiz oldu. Hani vidayı tahtaya Vidalayabilene işte bir anahtarlık hediye ediyoruz. O da onların hoşuna gidiyor tabii ki. Biz de hepimiz bu yollardan geçtik. Yani aşağı yukarı arkada oluşturduğumuz planlar, işte fotoğraf çekmeyi seviyorlar gençler mesela. Kapıyı o yüzden <laughs> koymuştuk buraya. O şekilde yani öğrencilerin de hoşuna gidiyor böyle etkinlikler. Yani okul dışında, okulun derslerin bunaltması dışında farklı etkinlikler onlara daha vizyoner bir bakış açısı katıyor. Hiç duymadıkları şirketleri duyuyorlar mesela ya da ilgi alanları belki değişiyor. Liseden gelen arkadaşlar oluyor mesela, bilgi alıyorlar. Belki meslek seçiminde onlara yardımcı olabiliyoruz. Bu şekilde güzel katkılar oluyor tabii ki.
Çok teşekkürler. Tekrardan hoş geldiniz.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve kurumunuzu tanıtır mısınız?
Fadime Yasan, Trabzon İl Nüfus Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Trabzon Valiliğinin içerisinde.
Peki bu yıl dördüncüsü gerçekleşen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı sizin beklentilerinizi karşıladı mı? Bu fuarı nasıl buldunuz?
Fuar genel anlamıyla ben de gezdim, gördüm. Yani gençler için olumlu. Bize de geliyorlar, sorular soruyorlar. Hangi alanlarda, nerelerde çalışabilecekleriyle ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Biz İçişleri Bakanlığı olduğumuz için zaten KPSS puanıyla atanıyorlar. Biz de onların bilgilendirmesini, hangi alanlarda nasıl çalışabilecekleriyle ilgili sorularını yanıtlıyoruz.
Peki öğrencilerden beklediğiniz ilgiyi alabildiniz mi bu fuarda?
Biz genel olarak aldık. Bize çünkü çok fazla soruyorlar İçişleri Bakanlığı olduğu için.
Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'na hoş geldiniz. Fuarla ilgili genel duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, şimdi burada özellikle üniversitede okuyan gençlerimiz için kendi branşlarında ve burada bölge olarak bizim iş ve staj yapma imkanlarımız biraz sınırlı olan bir bölgedeyiz. Ama Türkiye'nin önde gelen özellikle savunma, bileşim ve ileri teknolojileri de birçok firmanın burada stand açması bölgemizdeki okuyan öğrencilerimiz için çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İsmim Erhan, Park Dedeman Trabzon Oteli'nin ön büro müdürüyüm. Yaklaşık 14 yıldır bu grupta çalışıyorum. Rize'de başladık Dedemanlar'da çalışmaya. 2016 yılında da Park Dedeman Trabzon'da aktif olarak çalışmaya devam ediyorum.
Peki firmanızdan biraz bahseder misiniz? Staj yapmak isteyen öğrenci arkadaşlar için staj imkanları var mıdır?
Tabii ki her sene zaten aktif olarak stajyer arkadaşlar alıyoruz. Farklı departmanlara ön büro, rezervasyon, kat hizmetleri, yiyecek içecek ve mutfak departmanları için staj alımlarımız her sene oluyor. Bunlar da genelde Haziran ve Eylül arasında. Mutfak departmanında sadece biraz esneme yapıyoruz. Kış departmanında da o departmana stajyer alımları oluyor.
Merhabalar, ismim Seda benim. Teol Yabancı Dil Okulları ve Yurtdışı Eğitim olarak şu an biz de fuar alanında bulunuyoruz.
Öğrencilere yabancı dil eğitiminde, yurt dışı programlamalarında, master programlamalarında ya da Almanya'da çeşitli iş imkanları veren bir yabancı dil okuluyuz. Şu anda talep çok fazla. Biliyorsunuz şu anda hem kendi kişisel gelişimimiz hem de iş kariyer planlaması anlamında da yabancı dilin hayatımızdaki önemini de öğrenciler gayet bilinçli. O yüzden detaylı bilgi almaya geliyorlar.
Peki bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'nı nasıl buldunuz?
Böyle bir etkinliğin içinde olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Biz her yıl zaten etkinliğin genelde sponsorlarında bulunan bir kurumuz. Hatta sadece Trabzon şubemiz değil, tüm TEOL şubeleri hangi bölgede varsa bu tarz etkinliklere katılmanın çok verimli olduğunu hem öğrenci açısından hem kurumumuz açısından doğru buluyoruz ve elimizden geldiği kadar hem öğrenciye hem de bu etkinliklere fayda sağlamak istiyoruz.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve firmanızı tanıtır mısınız?
Merhabalar, ismim Zehra. Türk Hava Yolları Teknik AŞ bünyesinde işe alım ekibinde çalışıyorum. Türk Hava Yolları ve Türk Hava Yolları Teknik olarak buradayız şu an. Bu kariyere katıldık ve öğrencilere şirketimizle ilgili bilgiler vermek istiyoruz. Bu kapsamda buradayız.
Peki bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'nı nasıl buldunuz? Beklediğiniz ilgiyi alabildiniz mi öğrencilerden?
Evet, şahsım adıma ben ilk defa katıldım. Buradaki ekip arkadaşlarım daha önce katılmıştı ama hakikaten çok yoğun bilgi var. Türk Hava Yolları'nda çalışmanın da verdiği aslında büyük bir gururla da öğrencilerin bizlere sorduğu sorulara böyle heyecanla karşılık vermeye çalışıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki özellikle işe alım süreçleri de çok heyecanlı yürütülen bir firmayız. Bu anlamda öğrencilerin de dikkatini çeken bir firma olduğumuz için de yoğun bir talep var. Hem burada Türk Hava Yolları Tekniğin ne iş yaptığını ve Türk Hava Yolları'nın istihdam süreçlerinden bahsetmeye çalışıyoruz. Bu kapsamda biz de yoğun bir şekilde eşlik ediyoruz fuara.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Horon Turizm firması 2014 yılında kurulmuş bir firma. Hem turizm hem taşımacılık alanında kamu ve özel sektöre hizmet ediyoruz. Yurt içi ve yurt dışı turlarımız, günübirlik şehir içi turlarımız ve yakın illere turlarımız var. Konaklamalı, kültür vesaire diye çeşitli gruplarda ayrılıyor.
Peki gelen öğrencilere staj imkanlarınızdan bahsettiniz mi? Bu staj imkanları nelerdir? Bunları biz de öğrenebilir miyiz?
Tabii ki genel olarak alanımızın turizm olması dolayısıyla turizm ve otelcilik, işte tur operatörlüğü, rehberlik vesaire gibi fakültelerden, meslek yüksekokullarından, yüksek okullardan mezun olan öğrencilerle birebir ilgileniyoruz. Firmamızı ziyaret eden veya burada standımıza uğrayan öğrencilere staj imkanı sağlıyoruz. Staj çeşitli alanlarda olabiliyor. Çeşitli iş kollarımız var. İşte operasyon, otel, rezervasyon, sosyal medya gibi. Bunların hangi alanında yeterliyse öğrencimiz, hangi alanda kendisini iyi görüyorsa, yetenekli görüyorsa ve kariyerini ilerletmek istiyorsa onlara her türlü desteği sağlıyoruz. 2014 yılından beri dediğim gibi Trabzon'da hizmet veren ve filosu gayet geniş olan bir firmayız. Yurt içi ve yurt dışı turlarımız var. Yani bu alanda Öncelikle dil bilen öğrencilere de ihtiyacımız var. Çünkü Trabzon turist çeken bir şehir, özellikle Orta Doğu bölgesinden. Bu minvalde öğrencilerimizin arkasındayız. Onlara da destek veriyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve kurumunuzu tanıtır mısınız?
Tabii ben Mehmet Cumhur Kuter, Gemi İnşaat Sanayiciler Birliği İnsan Kaynakları Komisyonu Başdanışmanıyım. Görevim de Gemi İnşaat Sanayiciler Birliği İnsan Kaynakları Komisyonu olarak Türkiye'deki tüm gemi inşa bölümü okullarını, talebelerini ziyaret edip onlara sektörümüzü tanıtmak, onları sektörümüzde özellikle Yalova ve Bursa, İstanbul'da olan tersanemizde staj ve iş imkanları sağlamak. Onları sektörümüzde istihdam etmek. Amacımız bu. Onun için buradayız. Onun için kariyer fuarlarına geliyoruz. Onun için Türkiye'deki hemen hemen bütün gemi inşa okullarını geziyoruz.
Ben Tuğba Çakır Özbekçi, Çamsan Ordu İnsan Kaynakları ve İdari İşler Koordinatörüyüm.
Peki firmanıza öğrenciler için staj imkanı var mı?
Tabii var.
Ne gibi? Bunlardan bize biraz bahsedebilir misiniz? Buraya başvuran öğrenciler ne gibi bir yol izliyorlar? Bunları anlatabilir misiniz bize?
Öncelikle öğrencilerin kesinlikle başvurmasını istiyoruz. Onu hani söylemek istiyorum. Staj imkanımız var, istihdam imkanımız var bunun dışında. Aynı zamanda biz bu sene şöyle de bir proje gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz genellikle tez aşamasında zorlanıyorlar. Yani bir şirkette tez yapma aşamasında zorlanıyorlar. Biz de bu fuar vasıtasıyla öğrencilerle iletişim kurarak tezlerini bizim firmamızda yapabilme imkanı da sunuyoruz aynı zamanda. Yani staj artı tezlerini bize yapabilirler. Tabii tezlerinin bizim işlerimizde biraz entegre olması gerekiyor. Hem onların açısından hem bizim açımızdan. Burada da başarılı bir tez süresi gerçekleşip de sonucunda bize katkı sağlanan bir proje elde edersek yine öğrencilerimize işte hem istihdam konusunda hem başka konularda avantajlarımız da olacak.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Kendinizi ve firmanızı tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Ayten İshak ben, Turkcell Global Bilgi İnsan Kaynakları Yöneticisi olarak görev yapıyorum. Karadeniz'de aslında birçok istihdam sağlayan bir şirket Turkcell Global Bilgi. Belki sizler de biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Çünkü kurumsal anlamında Trabzon'da birçok genç arkadaşlarımıza iş imkanı sağlıyoruz. O yüzden 12 yıldır Trabzon'dayız. Bunun yanı sıra hem normalde ön lisans, lisans birçok bölümden öğrenci arkadaşlarımız biz yıl boyunca alımlarımız olduğundan dolayı zaten Arkadaşlarımıza iş imkanı sağlıyoruz. Bunun yanı sıra da şu anda bir çalışmamız var. Of Teknoloji Üniversitesi'nde aslında KTÜ Of Teknoloji Üniversitesi'ndeki arkadaşlarımıza da staj imkanı sunuyoruz. Buradaki staj imkanımızda da zaten 4. sınıftan sonra zorunlu stajlarını yapmaları gerekiyor arkadaşlarımız. O stajlarında da destek oluyoruz. Başvuruları bugün alıyoruz. Birçok da üniversitedeki mezun olmak üzere olan arkadaşlarımızdan da başvuruları aldık. Zaten biliyorsunuz gençlerimiz şu anda hani iş okulda okurken hem de bir yandan da iş telaşesi içerisindeler. Birçok firmayla da görüşüyorlar. O yüzden şu anda ben öğrenciler için de iş yerlerindeki arkadaşlarımız için de güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bu imkanları sağlayan arkadaşlarımıza da teşekkürler bu arada. Emeklerine sağlık. Birçok arkada emek var. Bunun farkındayız. Birçok arkadaşımız görev aldı. Herkese büyük tecrübeler sağlayacak bir fuar oldu aslında. O yüzden emeklerinize size teşekkürler. Her şey güzel olsun inşallah.
Biz teşekkür ederiz. Peki bu yıl dördüncüsü gerçekleşen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı sizin beklentilerinizi karşıladı mı? Fuar hakkında düşünceleriniz neler?
Biz bu arada her yıl oluyoruz. Zaten uzunca bir zamandır Trabzon'da fuar olduğu zaman da katılıyoruz şirketimizle beraber. Şu anda verimli geçiyor. Plaketlerin verilmesi ve birçok, bu arada bu yıl daha çok dikkatimi çeken şey oldu. Daha birçok firmadan birçok uzman arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımızla bir arada vakit geçirme fırsatı da buldular. Birçok seminerler, konferanslar var. Uzman kişiler tarafından eğitimler veriliyor. İş başvuruları, CV hazırlanmasına kadar birçok konuya da değinildiğinden dolayı şu anda hem genç arkadaşlarımızda hem iş yerindeki işveren arkadaşlarımıza birçok fırsatlar sunulduğunu düşünüyorum. Gayet güzel geçiyor şu aşamaya kadar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Her şey gençlerimizin inşallah gelecekleri çok güzel olur.
Süleyman Sağır, Trabzon Silah Pazarlama AŞ, İnsan Kaynakları Müdürü olarak çalışıyorum. TİSAŞ'ta ikinci yılım. Burada ilk deneyimimiz benim açımdan ama arkadaşlar, deneyimli arkadaşlarımız var. Buradayız.
Peki bu yıl dördüncüsü gerçekleşen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı sizin beklentilerinizi karşıladı mı? Öğrencilerden beklediğiniz ilgiyi görebildiniz mi?
Sayısal olarak evet ama nitelik olarak onu yarın günün sonunda bakacağız. Online başvuruya yönlendirdik arkadaşları. Daha çok staj başvurusu alıyoruz. Silahlara çok meraklı insanımız. Biraz yörenin getirdiği bir şey var sanırım. Silahla ilgili şey çok yoğun. Staj başvurumuz belki beklentinin çok üzerinde olacak. Mezun yönünden biraz daha çalışmamız gerekiyor sanırım.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve koordinatörlüğünüzü tanıtır mısınız?
Koordinatörlüğümüz Mart ayının sonunda kuruldu. Nisan'ın başı gibi faaliyete geçti. Şu anda koordinatörlüğümüz bünyesinde 12 tane proje yürütülüyor. Özellikle mezunlarımıza yönelik. 250 bini aşkın mezunumuz var. Mezunlarımızın sayısı arttıkça bizim onlarla ilişkimiz de onların sadakatini artırma noktasında da artıyor.
Bu noktada onların mezun olduktan sonraki kariyer yaşamlarına katkıda bulunmak açısından biz 12 tane farklı alana proje yürütüyoruz. Bugün de DOKAF'ın bu etkinliğinde burada bulunmamızın sebebi mezunlarımıza da daha fazla iletişime geçebilmek, onların yanında olabilmek, onlarla daha fazla kariyer yaşamında işbirliği yapabilmek adına bir aradayız onlarla.
Peki bu yıl dördüncüsü gerçekleşen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında ne düşünüyorsunuz? Beklentilerinizi karşıladı mı bu fuar?
Tabii öğrenci katılımları olsun, gerekse firmaların katılımları olsun, onları ziyaret eden öğrenciler veya mezunlar bizleri de ziyaret ediyorlar. Bu açıdan bizler için de gayet güzel bir gelişme oldu.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle bu yıl dördüncüsü düzenlenen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'na hoş geldin. Fuarı nasıl buldun? Beklentini karşıladı mı?
Beklentimi karşıladı, şu şekilde karşıladı. Daha çok kendini tanıtan firmalarla karşılaştım ve firmaları tanıma fırsatı yakaladım. Ben de kendi alanıma göre, kendi bölümüme göre, hatta biraz da yan alanlarıma göre CV'ler verdim ve geri dönüşler bekliyorum. Benim için faydalı bir fuar oldu tabii ki.
Peki mesela nerelere CV verdin?
İletişim Başkanlığı'nın seminerine de katılacağım zaten. Onu da CV vermeyi düşünüyorum. Aynı zamanda staj programları da olan diğer turizm firmalarına ve otellerine de CV verdim.
Öncelikle hoş geldin. Fuarımızı nasıl buldun? Beklentini karşıladı mı?
Beklentimi karşıladı. Buraya arkadaşlarımızla geldik. Giresun Üniversitesi'nden geldik. Bilgisayar mühendisliği öğrencisi olduğum için içerideki yazılım kısmı bizi gayet iyi karşıladı. Umarım faydalı olur. Diğer arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Peki hiç CV bıraktığın bir yer oldu mu?
Oldu. Savunma sanayilerine bıraktım genelde. Aselsan, Havelsan, Roketsan. Dönüş olur diye bekliyorum, bakacağız.
Umarım. Çok teşekkür ederiz.
Yani genel olarak bu fuar için biz çok çalıştık. Emeğimizin karşılığını aldığını düşünüyorum. Gerek firmalar olsun, gerek staj başvuruları olsun. Bize çok yardımcı oldu. Yani fuar gayet güzel. Kendi düşüncem adına söylemem gerekirse.
Peki hiç gidip görüştüğün standlar oldu mu?
Ben gemi inşa mühendisiyim. Gemak'la görüştüm, GİSBİR'le görüştüm. Birkaç tane daha tersaneyle görüştüm. Bence gayet olumlu geçti.
Öncelikle hoş geldin. Galiba fuarımıza görevlisin. Fuarı nasıl buldun? Beklentini karşıladı mı?
Benim ismim Fatih, ben gemi inşa mühendisiyim. Fuarı çok faydalı buldum. Aslında yani 2 sene önceye göre gayet de güzel olmuş. Hatta birçok eksiklerini tamamlamış ve birçok konuda bana destek oldu. Kendi stajımda hatta birçok imkan sağladım. Kendi stajımda ayarlamış bulunmaktayım. Daha güzel fuarlarda görüşmek üzere.
Öncelikle bu yıl dördüncüsü düzenlenen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'na hoş geldin. Hangi bölümdesin?
Bilgisayar mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim.
Peki fuarı nasıl buldun? Senin için faydalı oldu mu? Ya da CV bıraktığın yerler oldu mu?
Güzeldi. Birçok şirketlerle tanıştım ve staj için sözleşme bıraktım yani.
Yani arkadaşlar staj imkanı, iş imkanı alanında güzel fırsatlar sundular. O açıdan güzel.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'na yeni geldiniz. Neler bekliyorsunuz? Genel olarak neler söylemek istersiniz?
Yani ben kendim adıma şirketlerle staj imkanlarını görüşmek için geldim. Kendi bölümüme yönelik orman ürünleriyle alakalı. Onlarla alakalı görüşmeye, bilgi almaya geldim. Etkinlikler vesaire var onlarla ilgili. Bu şekilde.
Bu şekilde. Peki sen neler bekliyorsun? Neler beklentilerin?
Merhabalar. Öncelikle bana söz verdiğiniz için teşekkür ederim. Ben orman mühendisiyim ve işte seneye ve diğer senelerde staj yapacağım için onlarla görüşmek hakkında geldim. Ve güzel buldum burayı da yani. Öyle verimli olacağını düşünüyorum kendi açımdan.
Öncelikle merhaba. Remax Meydan olarak siz de bugün Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'nda buradasınız. Öğrencilerin sizlere karşı yaklaşımları nasıl? Fuarı nasıl buldunuz? Neler söylemek istersiniz?
58 yaşında birisi olarak gençleri çok elektrikli, yani enerjik buldum. Şöyle söyleyeyim, bu fuara biz ilk kez katılıyoruz ama çok olumlu sonuç alacağımıza inanıyorum. Çok insana dokunuyoruz, çok gençlerimize sohbet ediyoruz, onlara yolu gösteriyoruz, bu sektörü anlatıyoruz. Bu sektör kariyer yapabilecekleri bir sektör. Ne diyoruz? Kendi işinin patronu ol. O yüzden bu sektör gençlerimiz için yeni bir kanal, yeni bir alternatif. Özellikle girişimci ruhu olanlar için.
Misafirlerin firmanıza olan tepkileri hakkında bize kısacık bilgi verir misiniz?
Yani açıkçası yoğun bir ilgi var. Gençler çok istekli, çok heyecanlılar ve biz de heyecanlarına nacizane ortak olmaya çalışıyoruz. Dilerim yıllarca sürer bu fuar ve gerçekten birçok öğrenci, birçok gence istihdam sağladıklarını düşünüyorum firmaların.
Yani şöyle, öğrencilerin gösterdiği ilgi çok güzeldi. Kurumumuz hakkında bilgi aldılar. Staj yapmayı düşünüyor birçoğu. Onunla alakalı yapması gerekenleri söyledik ve yapılan işlerden bahsettik. Yani ilgi çok güzel.
Çok teşekkürler. Tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle bugün dördüncüsü düzenlenen dokkaf Kariyer Fuarı'na hoş geldiniz. Öğrencilerin firmanıza olan ilgisini nasıl değerlendirirsiniz?
Oldukça yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Yeteneklerimiz hakikaten ziyaret ediyorlar, staj süreçleriyle ilgili bilgi almak istiyorlar. Türk Telekom'da yaşam nedir, süreçlerle ilgili neler yapmaları gerektiğine dair. Bizler de onların sorularına yanıt vermek için buradayız.
Çok teşekkürler. Tekrardan hoş geldiniz.
Açıkçası beklediğimizden yoğun bir katılım var. Biz bu kadar hani büyük bir organizasyon olduğunu tahmin edemedik ama aşırı bir ilgi var. Özellikle Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin Orman Endüstri Mühendisliği bölümünden aşırı bir talep var. Ve bunları bir şekilde bilgilendirip onların gelişimlerine katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Belli bir yoğunluk oluştu. Özellikle öğlen saatlerine doğru öğrencilerin katılımıyla güzel yoğunluk oluştu. Sektörümüzde biz Kastamonu Entegre olarak ahşap bazlı panel üretiyoruz. Sektörü bilen öğrenciler daha çok rağbet ettiler hani bilgi almak için. Stajlar olsun, iş başvuruları olsun.
Diğer sektörden öğrenciler de hem merakını gidermek için hem de bizim gibi fabrikalarda şöyle çeşitli bölümlerden de çalışanlarımız çok. Sadece orman endüstri mühendisi olarak düşünmemek lazım. Elektrik, elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, endüstri mühendisliği, bir sürü bölümde çalışma imkanı oluyor. Dolayısıyla biz de o arkadaşları bilgilendiriyoruz. Soruyorlar yani sağ olsunlar. Firmayı da tanıyorlar.
Çok teşekkürler. Tekrardan hoş geldiniz.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'nı nasıl buldunuz? Firmanıza öğrencilerin yaklaşımları nasıl, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Merhaba, hoş bulduk. Ben yaklaşık 6. dönemim bu fuarda. Her zamanki gibi dolu dolu geçiyor. Bu sene de bir yer değişikliğimiz oldu. Öğrencilere daha yakın olmasından dolayı daha büyük bir katılım olduğunu görüyoruz. Mühendislik alanlarındaki öğrencilerimizin başvurusu bu sene diğerlerine nazaran daha fazla. Yani bir artış gözlemlenebiliyor.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'nı nasıl buldunuz? Kurumunuza öğrencilerin yaklaşımı nasıldı, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel. Katılım şu an çok güzel devam ediyor. Kalabalık oldukça. Biz Avrupa Birliği projesi kapsamında Ticaret Odası ve Karadeniz Teknik Üniversitesi ile birlikte ortaklaşa bir proje yürütüyoruz. Bu kapsamda da faaliyetlerimiz başlıyor. Bu ay içerisinde başlıyor. Bununla ilgili öğrencileri bilgilendiriyoruz.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'nı nasıl buldunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Aynı zamanda da firmanıza öğrencilerin yaklaşımı nasıl, nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle, öncelikle çok ciddi bir çalışma var burada. Fuar açılışından önce bir ay boyunca da bayağı arkadaşlar yardımcı oldu bize. Stand kurulumu olsun, içerikleri olsun. Çok memnun kaldım. Öncelikle hepinizin eline emeğine sağlık. Fuar öncesinde de üniversitelerle görüşmelerimizi yaptık. Şu an gayet kalabalık ve aktif gidiyor. Aslında biz 100'e yakın bir başvuru aldık. Yer hizmetleri firmasıyız. Havalimanlarında yer hizmetleri görev veriyoruz ama diğer üniversitelerden, bölümlerden de öğrencileri tabii istihdam ediyoruz. Şu an bizim için çok verimli geçiyor. İlk kez katılmadık. Daha önce de katılım sağlamıştık. Her şey güzel. Mart, Nisan gibi bir işe alım yapmayı planlıyoruz. Buradaki arkadaşları da değerlendireceğiz. Saat 15 gibi de bir sunumumuz olacak. İşe alım, kariyer ve yetenek yönetimi. Orada da detaylı bir bilgi aktaracağız zaten.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'nı nasıl buldunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla nasıl buldum? İşte görüyorsunuz etrafı. Gençlik enerjisi, sinerjisi var. Müthiş, harika. Açıkçası samimi olmak gerekirse bu kadar büyük bir organizasyon olacağını tahmin etmiyordum ben. İlk defa katılıyorum. Çok güzel. Yani gençliğin olduğu her yerde o enerji, sinerjiyi hissedebiliyorsun. Tabii ki burada hem KTÜ'nün ve diğer paydaş üniversiteler, standlar, Müthiş yani firmalar harika. Gençler için çok güzel bir alan, çok güzel bir fuar. Hem kentimize hem bölgemize hayırlı olsun. Biz de böyle bir sahne alacağız. 10 dakika <laughs> ufak bir şeyler anlatacağız gençlere. Kariyer ve risk bağlamında. Tabii biraz mizahi içerikli bir şeyler anlatacağız. Çok güzel valla. Gayet iyi yani.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.